Afra Saraçoğlu'ndan ayrılan Mert Ramazan Demir, Çeşme'de TV8
Alaçatı'ya geldim.
Oğlum çok şaşırdım.
kameralarına yakalandı.
Ne yapıyoruz burada?
Ayrılıktan sonra ilk kez konuştu.
Sağ olun, bizlerdeyiz. Nasıl geçiyor tatil? Yorucu bir sezon geçti sizin için de.
İyi geçiyor. Aynen, güzel geçti.
Mert Ramazan Demir şoka girdi. Bu kalabalıkta beni nasıl tanıdınız dedi ama iş işten çoktan geçti.
Nasıl geçiyor Alaçatı tatili sizin için?
Güzel geçiyor, güzel. Bir iki gün öyle dinlenmeye geldik.
Yoğun da bir tempodan çıktınız. Dinlenebildiniz mi yurt dışı tatilleriniz oldu?
Dinlendik, dinlendik. Güzel her şey. Eyvallah.
Burada da arkadaşlarla beraber.
Aynen.
Nasıl vakit geçiriyorsunuz? Kaç gün daha buralardasınız?
Buralardayız biraz daha. <laughs> Kısa tut soruları, bitsin hemen.
Siz de hiç konuşmuyorsunuz her zamanki gibi.
Evet. Konuşmayı çok sevmiyorum galiba kamera karşısında.
Son olarak hemen Afra Hanım'a bir ayrılık haberleri çıktı.
Ha.
Bu konuyla alakalı en azından birinci ağızdan bir şey diyorum.
Eyvallah. Ya bir şey söylemeye gerek
YouTube'da sıra dışı bir deneyim istiyorsanız lütfen sayfamıza abone olun, bildiriminizi açın. Videolarımızı beğenmeniz ve yorumlamanız çok önemli. Sevgilerimizle.
Oh my God.